Merhaba arkadaşlar, YÖShanem'e hoş geldiniz. Şimdi e, bugün bu dersimizde, bu rehberlik dersimizde e, malum kalan son dönemi nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Bununla ilgili konuşacağız. Şimdi bugün ayın üçü, ayın on sekizinde sınavımız var. Yani yaklaşık bir on beş günümüz var. Bir iki haftamız var yaklaşık olarak. Şimdi bu son zaman dilimini nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu unutmayalım. Stres. Şimdi arkadaşlar, stres olması normal. Sınav yaklaşıyor. E, stres katsayısı arttı, heyecan arttı, korku arttı. Yani hemen hemen yani gerçekten çalışan öğrencilerin yüzde doksanında, doksan beşinde bir hedefi olan öğrencilerin doksanında, doksan beşinde stres olması normal arkadaşlar. Öncelikle bunun bilincinde olalım. Yani işte hocam çok stresliyim, çok heyecanlıyım, çok panikteyim. Ya böyle düşünmenize gerek yok. Sadece bunun normal olduğunu, bunun bu sürecin bir doğal bir getirisi olduğunun farkında olun. Bu sizin rahatlatacaktır arkadaşlar. Bir de şunu düşünün. Yani e, şu çok doğru değil. E, hocam ben e, işte çok korkuyorum başarılı olamamaktan, e, işte başaramamaktan, güzel bir sonuç alamamaktan çok korkuyorum. E, kim korksun? Şu, şu arkadaşım korkmalı. E, hakkıyla çalışmamış olan arkadaşım korkmalı. Yani aslında onun da korkmaya hakkı yok. Niye onun da korkmaya hakkı yok? E sen zaten çalışmamışsın ki. Yani e, anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Ama hakkıyla çalışmış olan arkadaşım, bu süreci güzel bir şekilde değerlendirmiş olan arkadaşımın korkmasına hiç gerek yok arkadaşlar. Niye? Ya şunu söyleyeceksiniz kendinize. Ya arkadaş ben elimden geleni yaptım. Ee, ben çalışabileceğim kadar çalıştım. Vermem gereken emeği fazlasıyla, hakkıyla verdim. Ya bundan sonrası artık sınava gireceğim. Sınavdan ne elde edersem inşallah hakkıyla e, hak ettiğim sonucu elde ederim. Yani bu şekilde düşünün. Mantığınız bu olsun. Yoksa diğer türlü e, stres katsayınızı arttırmaktan başka, kendinizi korkutmaktan başka hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey elde edemezsiniz. Birincisi bu arkadaşlar. Ha bu noktada tabii ailelere de çok büyük e, görev düşüyor. Yani bizi izleyen ailelerimiz de var, velilerimiz de var. Yani e, velilerden ricamız özellikle bu son dönemde, son iki hafta içerisinde evet normal süreçte e, baskı yapıyorsunuz biliyoruz, yani bizim <laughs> velilerimizden de var. Ama bu son düzlükte e, bu baskı seviyesini minimuma indirmenizi tavsiye ediyoruz. Yani e, aynı stres, aynı heyecan, aynı korku öğrencide olduğu gibi velilerin üzerinde de var. Anne babanın üzerinde de var. Yani aynı şekilde onların da e, düşünmesi gerekiyor. Ya biz şu ana kadar çocuğumuza destek olduk. Çocuğumuz elinden geleni yaptı. Biz elimizden geleni yaptık. Ya bundan sonrası artık sınava girecek. İnşallah hak ettiği güzel notu alacak. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu bir. İki.
Hocam peki iki haftamız var. Bu iki haftayı nasıl değerlendirelim? Yani e, ne yapalım bu iki haftada? Yatalım mı? Dinlenelim mi? Şimdi bir kere arkadaşlar çalışma e, disiplininizi çok böyle değiştirmenize gerek yok. Ama şuna dikkat edin. Mesela şunu soran arkadaşlarım var. Bizim, bizim öğrencilerimizden de var. İşte hocam e, şu kitabı alıyorum, şu kitabı e, çözeceğim, bu kitabı bitireceğim. İşte matematikten şunu, geometriden şunu. Şimdi bir kitabı artık yani bu saatten sonra iki hafta kalmış. Bir kitabı baştan sona kadar komple bitirmek mantıksız. Ha ne yaparsın? Bu süre zarfında en fazla işte matematik kitabını belki baştan sona bitirebilirsin. Bunu böyle değerlendirmektense ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunu böyle değerlendirmektense arkadaşlar bu zaman dilimini şu şekilde değerlendirin. Bir kere birincisi denemeler. Bakın bu süreyi nasıl değerlendireceğiz? Birincisi denemeler. Deneme yapmaya devam edeceksiniz. Denemeyi hiçbir zaman bırakmayacaksınız. Tamam mı? Hocam konu eksiğim var. Olsun. Çünkü bu süre zarfında denemeler sana neyi katacak? Bir, zaman disiplinini katacak. İki, heyecanını, stresini, korkunu minimuma indirmeni sağlayacak. Ama bu deneme esnasında da şuna dikkat edin arkadaşlar. Yani sanki e, hani kendinizi öyle zihnen öyle bir hazırlayın ki sanki sınavdaymışsınız gibi denemeleri çözün. Mesela evdekileri söyleyin. Kimse odaya girmesin. Deneme çözeceğim. Telefonunuzu dışarı çıkarın. Yani tam manasıyla bir sınav ortamı oluşturmaya çalışın kendinize. Mutlaka zaman tutun. Arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Mutlaka denem, sınavdaymışsınız gibi bu denemeleri çözün ve şunu yapın. Yapamadığınız bir soruyla uğraşmayın, zaman kaybetmeyin. Bakın bu kulağınıza küpe olsun. Sınavda da bu kuracağım cümleler lütfen kulağınızda çınlasın. İşte Mikail Hoca demişti, yapamadığın soruyla uğraşma, zaman kaybetme. Çünkü inan soru kolay da olsa, kolay gibi gözüküyor da. Ya hatta soru kolay olsun, tamam soru kolay bir soru olsun. Ama sen o heyecanla ilk başta çözemedin, ikincide biraz daha uğraştın, çözemedin ama sorunun kolay olduğunu görüyorsun. Ya sen üçüncü, dördüncü kez uğraşırsan inan o kolay soruda harcayacağın zaman seni öyle bir strese sokacak ki ondan sonraki sorularda e, birçok soru kaybetmene sebep olacak. Zamanını kaybetmene sebep olacak. Ya buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir de şöyle düşünün, inanın o soruyu geçtiğinizde, bakın kolay soru olsun, orta seviyede olsun, zor soru olsun fark etmez. Geçtiğinizde daha sonra zamanınızı artırıp dönüp baktığınızda o soruyu çok daha kısa sürede belki de ilk bakışta hemen tak diye çözebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü tekrar dönüp baktığınızda soruya bakış açınız değişiyor.
Buna dikkat edelim. Denemelere devam edeceğiz bu süre zarfında. Deneme çözerken de sınavdaymışız gibi çözeceğiz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. iki. Ya hocam benim konu eksiklerim var. Tabii ki kesinlikle konu eksikleriniz varsa konu eksiklerinizi tamamlayacaksınız arkadaşlar bu süre zarfında. Çünkü iki hafta az bir zaman dilimi değil. Gayet uzun bir zaman dilimi. Bu süre zarfında konu eksiklerimizi tamamlamaya devam edeceğiz mutlaka. Üçüncüsü, hocam e, peki kitap çözmeyelim mi? Yani kaynak çözmeyelim mi? Çözeceğiz arkadaşlar ama nasıl çözeceğiz? Şimdi alıp bir kitabı baştan sona çözmeyeceğiz. Yapacağımız şey şu. Mesela atıyorum e, bir tane matematik kaynağı olsun. M bir, M, M bir diyelim. Mat birin M biri değil bu. Hani birinci kaynak <laughs> manasında yazdım. Kafalar karışmasın. Bir tane matematik kaynağı çözeceksiniz. Yapacağınız şey şu olsun. Şöyle yapabilirsiniz. Her konunun baştan itibaren ikişer testini çözebilirsiniz. Yani birinci konunun ilk iki testini çöz, ikinci konunun ilk iki testini çöz, üçüncü konunun ilk iki testini çöz. Bu şekilde ne yapmış olacaksın? Bak bütün konuları baştan sona ikişer test çözerek taramış olacaksın. Burada şöyle alternatifler yapabilirsin. Sonuçta kitapların çoğunda mantık şöyle gidiyor. Ee, konunun özelliklerine göre testler hazırlanıyor. Yani şöyle atıyorum birinci konunun birinci testi işte atıyorum birinci özellikle ikinci özellikle alakalı. İşte ikinci testi üç ile dört ile alakalı. Genelde böyle gidiyor. Onun için şöyle yapabilirsiniz. Bakın alternatifleriniz şu olabilir. Önce birinci alternatif. Hocam ilk iki testleri çözerek ben gideceğim. Bunu yapabilirsiniz. Ya da hocam işte birinci testi çözeceğim. Üçüncü testi çözeceğim. Yani bir üç, bir üç, bir üç çözerek gideceğim. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Hocam birinci testi çözeceğim. Sonuncu testi çözeceğim. Birinci testi çözeceğim. Sonuncu testi çözeceğim. Bu şekilde bir tur bitirdiniz mi? Sonra devam edin. Mesela on test olsun. Birinci testi çözdüm, onuncu testi çözdüm. Birinci testi çözdüm, onuncu testi çözdüm. Bir tur bitirdiniz. Sonra başa dönün. İkinci test, dokuzuncu test. İkinci test, dokuzuncu test. Bu şekilde tarayın arkadaşlar. Bunu matematik içinde, I Q içinde, geometri içinde yapın arkadaşlar. Bütün dersler için bunu yapabilirsiniz. Çok kısa sürede, hatta şöyle söyleyeyim ben size. Mesela matematik birden on beş konu olsun. Bir konudan iki test çözdüğünüzü düşünün. otuz test yapar. Hani her bir testte ortalama on iki soru olsun. üç yüz altmış soru yapar. Bakın üç yüz altmış soru çok rahat bir buçuk iki günde tamamlanır.
Ne olmuş oldu? Hocam bir buçuk iki günde ben yaklaşık olarak ne yaptım? Matematiği hop baştan sona taradım. Mükemmel bir yöntemdir. Çok güzel faydasını görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar video faydalı oluyorsa, buraya kadar dinlediyseniz lütfen beğen butonuna basıp destek olun. Yorumlarınızı paylaşın. Yorumlarda buluşalım. E, aklınıza takılan şeyler varsa yazın arkadaşlar. E, destek olursanız seviniriz. Devam. Şimdi kaynak çözümünü bu şekilde yapacağız dedik. Bir diğer mevzu. Hocam peki ben e, işte matike çalışayım mı? E, problemler çalışayım mı? Arkadaşlar bir kere matematik bir konularını hakkıyla bitirmediysen, I Q konularını hakkıyla bitirmediysen, geometriyi bitirmediysen ya mat ikiye geçme. Ama ben şunu tavsiye ediyorum yine de mat ikiden. Mat ikiden tabii ki bütün konular değil arkadaşlar. Mat, mat ikiden bunları bitiren arkadaşlarımızın bir kere polinomlar. Ya polinomlar önemli. Polinomlar çıkabilir. Çünkü Ö S Y M polinomlar konusunu eski sistemi düşündüğümüzde ee, birinci bölümde ele alıyor arkadaşlar. Yani temel matematiğin içerisinde ele alıyor. Onun için polinomlara bakın. Bitirmiş olan arkadaşlarım, hocam ben konuları bitirdim diyen arkadaşlarım ikinci dereceden fonksiyonlara baksınlar. Yani ikinci dereceden denklem, eşitsizlik, parabol bu konulara baksınlar. Bunun haricinde P I K O P, bakın P I K O P, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık. Ama hangi arkadaşlarım bakacak bunlara? Matematiği bitirdim, I Q'yu bitirdim, geometriyi bitirdim diyen arkadaşlarım bunlara bakacaklar. Ya işte hocam ben matematiği tam olarak bitirmedim, işte I Q'da eksiklerim var. O zaman sen buralara hiç girme. Buralara hiç bakma. Zaman kaybetme. Tamam. Çünkü soru dağılımı olarak baktığımızda zaten buralardan çıkarsa, buralardan çıkarsa zaten az soru çıkar. Ha, buralar kimin için önemli? Özellikle hedef yüksek olan tıp, diş, bu arkadaşlarım için önemli buralar. P I K O P'a bakın arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlarım P I K O P konularına bakın. Problemler. Bakın problemler yine aynı şekilde. Yine bu kutuda ele alalım problemleri. Matematiği bitirdin, I Q'yu bitirdin, geometriyi bitirdin. Yapacağın şey gidip artık hani bunlara da baktıktan sonra problemlere bakmaktır. Ama güzel arkadaşım bak şunu unutma. Problemlerde boğulma. Çok böyle komplike, zor sorulara bakmana gerek yok. Sorulursa belki bir tane sorulabilir. Onda da hani e, bizim beklediğimiz Böyle belki orta seviyeye yakın, orta seviyenin bir tık altı, hani konunun mantığını anlamış olan arkadaşımın çok rahat çözebileceği bir soru. Önceliğiniz problemlerde de önceliğiniz sayı kesir problemleri, yaş problemleri ve yüzde problemleri olsun. Önceliğinizi buna verin. Ondan sonra diğer problemlere bakın. Mesela faizi, e, faiz problemlerini en sona bırakın. Yani yüzde problemlerini önce bakın, faizi en sona bırakın faiz problemlerini. Hani soru dağılımına baktığımızda, incelediğimizde hani bu şekilde ilerlemenizin daha mantıklı olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, hani videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çok fazla sizi boğmak istemiyorum. Ee, önemli noktaları verdiğimi düşünüyorum. Ee, şimdiden hepinizin için e, hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, umarım hepiniz e, emeğinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar. Ha bir de şunu belirtmek istiyorum. Bakın bir bu anlattığım yöntem, bu yöntem hani dedim ya işte şu polinomlara bakın, ikinci dereceden fonksiyonlara bakın. Bakın bunları ezbere söylemiyoruz. Biz bunları kendi öğrencilerimize nasıl uyguluyorsak şu anda da size o şekilde anlatıyorum. Yani bizim ilerleme mantığımız bu. Yani e, biz ne yaptık? Mesela e, bireyselde öğrencilerimizin takibini yaparken, mesela kendi adıma konuşayım. Öğrencinin takibini yaparken, bireyselde ödev kontrolünü yaparken, şimdi bakıyorum, atıyorum matematikte eksiği var. Matematik birde eksiği var arkadaşımın. Mesela ben bu arkadaşımı matematik ikiye yönlendirmiyorum. Bakın burası önemli. Çünkü niye? Bu, burayı niye tekrar ediyorum? Burayı tekrar etme sebebim şu. Çünkü gerçekten bu noktada panik yapıyorsunuz. Ya hocam işte ben e, matike hiç bakmadım. Yani matiki kaste, matematikten türev integrali kastetmiyorum tabii ki. Şu yazdığım konuları kastediyorum. İşte hocam ben şeye hiç bakmadım. E, işte Pikob'a hiç bakmadım. Hocam ben polinomlara hiç bakmadım. Ya güzel kardeşim, sen zaten matematik biri halletmediysen, yani mesela bir fonksiyonları hakkıyla halletmediysen, çarpanları ayırmayı hakkıyla halletmediysen, ki bunlar çok önemli konulardır. Bunları halletmediysen senin zaten buraya bakmana gerek yok. Tamam. Ha, bu şekilde yönlendiriyoruz öğrencilerimizi. Ama bunları halleden arkadaşlarıma ne diyorum? Gideceksin kardeşim, buna da çalışacaksın diyorum. Bunlara çalış diyorum. Tamam. Ha, biz bunların konu anlatımında ne yaptık? Bunların konu anlatımında yaptık tabii ki. Ha bir de burada şuna da değineyim, ona da değineyim. Mesela ee, yine Ö S Y M'nin sorularını incelediğimizde karmaşık sayılardan, çünkü ee, bunu ikinci dereceden denklemlerin içinde de düşünebilirsiniz. Karmaşık sayılardan i'li sorular. İ'li sorular. Bunlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama tekrar ediyorum, orada trigonometri ile ilgili olan e, soru tiplerine bakmanıza gerek yok. Karmaşık sayılardan bahsediyorum. Tamam. Evet, dediğim gibi e, e, videoyu çok uzatmak istemiyorum. on beş dakika olmuş zaten şu anda da. E, hepiniz için hakkınızda hayırlısı olsun. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi stres yapmayın. Normal çalışmalarınıza devam edin. Lütfen e, bu videoyu Güzel bir şekilde dinleyin. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğen butonuna basıp destek olursanız seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.